Evet, on dört Aralık iki bin yirmi üç Perşembe saat on dört sıfır sıfırda, yani yarım saat önce buraya geldik. E, saat şu anda iki, iki buçuk. E, Muşmula'da var. Mikail dayım, Cevat dayım ve annem şu anda muşmulayı topluyorlar. Kovayı çayda yıkadılar. Çayda çok güzel su var. Şarıl şarıl akıyor. E, e, şeylerin dibini annem ve Mikail dayım kazdı. Yine e, şu şekilde iz düşümüne gübremizi attık. Ben bir taraftan da aradaki şu dalları budama yapıyorum. Şurada budamada esas olan ana gövdeye çok yakın yerden şöyle keseceksin ki burayı kapatsın. Yani tamam mı? Bak şurada dal mesela kırılmış. O neden kırıldı? Şuradaki kavakların yıkılmasından dolayı kırıldı. Ne yapıyoruz? Şunu keseceğim burada. Bunun vatana millete bunun bir faydası yok. Şu küçük şeyleri. Şu mesela şunun bir faydası yok. Bunu keseceğim. Şu çürümüş olan yeri ne yapacağım buradan? Alacağım, buradan keseceğim. Evet, makasımız iyi. Bak şu ara yer. Burası arayı kapatmaktan başka, burayı boğmaktan başka bir işe yaramıyor. Bunu ne yapacağız? Keseceğiz. Yine bunu o şekilde keseceğiz. Aradaki şu pislik olan yerleri. Ne yapacağız? Dipten kesiyoruz şu şekilde. Dipten kesiyoruz ki kapatmayı yapsın. Şu şekilde. Evet, dipten kesiyoruz. Evet, bu uygulamamızı da yapıyoruz. Evet, şu da yine bak arada arayı boğuyor. Şurayı biraz ferahlatalım. Bakın burada elma birbirine geçmiş durumda. Bu dalları buradan birbirine ayırmamız lazım. Şunu şu şekilde ayıracağız. Kavga ediyorlar dallar. Yine şurada bir buna boğan bir dal var. Bunu da keseceğiz yine buradan. Evet, burayı da kestik. Şimdi bunları birbirinden ayıracağım, dalları birbirinden.